Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Survivor'da öyle bir fragman geldi ki Acun Ilıcalı'nın Ogeday için neden en büyük hayal kırıklığı olduğunu söyledi. Survivor izleyicisini merakta bırakan olayı sizler için araştırdık. Öncelikle sizden olayla ilgili düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmanızı istiyoruz. Ayrıca Ogeday'ı destekleyen arkadaşlarımdan da videoya beğeni bırakmalarını istiyorum. Gelelim Acun Ilıcalı Ogeday arasında geçen herkesi şaşırtan konuya. Arkadaşlar, final dörtlüsünde olacağına kesin gözüyle bakılan Ogeday'ın Acun Medya'ya yarışmayı bırakmak istediği, bu yüzden de Acun Ilıcalı'nın böyle bir çıkışta bulunduğu iddia ediliyor. Sizce Ogeday yarışmadan çekilir mi yoksa reytinglerin düşmesiyle ilgili bir durum mu? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Survivor'la ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.